Baba ona götürelim onu.
Nereye götürelim oğlum?
Baba oradan götürelim. Baba.
Gel oğlum şuraya. Yanımıza gel. Gel bir.
Ne yapıyor?
Dur.
Baba. O ne yapıyor?
Şuraya gel bir, şuraya gel. Gel.
O, o ne yapıyor?
Bak bakalım ne yapıyor. Az daha öne git. Öne öne.
Mami.
Oraya ineğe yaklaş.
Şu
Yok, bir şey yapmaz. Yaklaş oğlum. Bir fotoğrafını çekeceğim. Biraz daha yaklaş.
O beni yerse. O beni yerse baba.
Yemez oğlum seni. İnek seni yer. Bak nasıl ot yiyor, gördün mü?
Hı.
Gördün mü oğlum?
Aa, onun, ondan da yer şimdi.
Ee, hepsinden yiyor.
Oo.
Madem bağırıyor, gördün mü Adem?
Hı?
Ne diyor Adem?
Bunun adını ne duralım?
Bunun adını ne koyalım? <laughs> Neymiş bu ineğin adı? Bak. İneğin süt. Bak memeleri var. Süt sağlıyor memeleri. Gördün mü?
Duydum ben.
Ee, çok acıkmış değil mi inek?
Hı hı. Onu yemse öyle, onları yemse öyle aslında süt oluyor onlar.
Bunları yiyince ne oluyor?
Hı.
Süt mü oluyor?
Evet. Oo. Burada yok. Nene. Burada yok nene.
Ha, orada yok inek. Bak buraya yiyor, gördün mü? İpini tutmak ister misin ineğin?
Hı?
Tut bakalım. Ha.
İnek. Ne yapıyorsun inek?
İnek, Mustafa senin ipini tutuyor inek.
İnek.
Dur dur, bekle orada. Bekle, hiç kımıldama.
Ne, ne diyorsun inek? Hmm.
Bana bak. <laughs> Tamam. Gördün mü yine? Mustafa sen ineğe mi gidiyorsun?
İnek beni devam ediyor.
<laughs> Tutalım ipi oğlum.
İpi tutarım. Onu tutmazsa süt eder.
Tutmazsak gider inek.
Hı hı. Bak biz tutamıyoruz şunu.
Evet.
Sıkışı tut.
Sıkıca tut oğlum. Tamam, gelme gelme. Gelmez o.
Baba. O gelmiyor.
Tutuyor musun sen?
Hadi onu bırakmalım ama.
Şöyle bir iki fotoğraf alsana.
Hı?
Ne?
İnek ne güzel ot yiyor ya, değil mi oğlum? He?
O. İnek böyle atılıyor.
İyi.
Beni dula didiriyor. Oy, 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 oy.
<laughs> İneğe bakalım ya. Dur. Hoppa. Sen tut.
Evet.
Heh, tut sen tut.
Tuttum.
Bak gördün mü?
Gördüm.
<laughs> İnek otları yiyor ya bak. Ne koyacağız bunun adını?
Onun adını doğrulturabiliriz.
Bak Adem sesini duydu, gördün mü? Adem. Adem'e bakıyor inek.
Bunun adı da olmuşsun.
Arkadaş mı olmuş?
Hı hı, üç tane adı da var onun.
Al ipini tut.
Tamam.
Beni almasın.
Tamam. Bir tane tutsam.
İki tane tut.
Ah. Beni yemesin baba.
Yemez o.
Baba ben orada var onu.
Sen buraya çık. Buraya çık Mustafa. Çık şuraya.
Diyorum.
Çık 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 çık. Şuradan çık. Heh, çık oradan. Aferin. Biraz daha çık.
Oy.
Heh, tamam.
Oy. Ne? Biliyor. Baba benim elime bağla ipi.
Hayır öyle olmaz.
Hı?
Bak bana bak. Dur hiç kımıldı.
Bu benim elime bağla ipi.
Bak bana bak. Eline mi bağlayayım?
Hı hı.
Ya asılır götürürse seni de.
Hı?
Bana bak.
Öyle diyelim yürüyor.
Yürü dersin yürür o. <laughs> Bak nasıl yiyor, gördün mü?
Bak elime bağla baba.
İpi mi?
Hı hı.
Koşar giderse seni de sürükler arkasından o zaman.
Hı.
O yüzden elimize bağlamayalım.
Hı.
Gördün mü, karnı acıkmış ya bu ineğin.
Oy. Ya baba bunu böyle dobarsan.
Nasıl koparıyor nasıl?
Bak.
Ham mı yapıyor dişlerinden kesiyor mu?
Hı hı, evet. Şöyle onu desen.
Keser değil mi?
Hı hı.
Bak nasıl acıkmış ya ineğe bak. Nasıl koparıyor gördün mü? Gördün mü nasıl koparıyor ya?
Bu babaannenin dişleri. Babaannenin dişleri beni ye bu.
<laughs> Seni yer bu. <laughs> Çok acıkmışım.
Burada da, burada da ot var baba.
Evet, onları da mı yemeğe geliyor?
Hı hı.
Şunlardan at bakalım yiyecek mi? Ver bakalım bundan yiyecek mi?
Tamam.
Ver bir.
Baba.
Hadi ver ondan bir tanesini ver. Önüne atı ver.
Hı.
Baba, o duruyor, o duruyor.
Bakalım yiyecek mi, verelim. Al zeytin dalı. Al ye bakalım. Yiyecek mi? Dur yeme. Ver.
Taşıyor, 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 taşıyor.
Kaçmaz oğlum. Kaç kaç. <laughs> Kaçmaz kaçmaz. <laughs> Tam kaçıyordu ya.
Ben öyle orandı derdi.
Gel gel yukarı gel gel.
Orandı derdi baba. Orandı derdi.
Nereye kadar?
Derdi baba.
Gel buraya gel. Buraya gelemez yukarı.
Orandı derdi baba. Bundan ister mi?
Gel oğlum yanıma gel.
Ben bunu veririm.
Gel yanıma.
Ben bunu alayım mı? Ben bunu yanıma alırım.
Gidiyor mu?
Yes. Ben bunu yer verdim.
Bak nasıl? Mustafa gel yanıma gel.
Tamam. Ben bunu bunu yerime batırım. Bunu yerime batırım baba.
Gel bakalım bakalım geç oradan. Düşme sakın ama.
Ay. Ay. Bunu yerime batırım.
Hadi bakalım.
Baba, ben de geleyim mi?
Buraya mı? Sen gelebilir misin buraya?
Ay. Aha.
Oho inek. İnek bak Mustafa ne veriyor?
He?
İnek. Mustafa ne veriyor inek? Sen buradan gelebilir misin yukarıdan? Buradan gelebilir misin otların içinden?
He? Gelemem.
Bak bana.
Yine vereyim ben.
Ha, şey çıktı ya.
Bunu yine de açayım ben bir.